Evet değerli takipçilerim, herkese merhabalar. Oğlumun yeni açmış olduğu, içeriği her türlü teknolojik işlemlerle ve bilgilere basit bir şekilde ulaşma yolunda ilerleyen kanalını size önermek ve size önermek için bu videoyu çekiyorum. Bu videonun açıklama kısmında kanalın linkini koyacağım. Kendisi şu an sizler için heyecanlı. Çünkü emek verdiği şeylerin izlenmesini ve beğenilmesini çok istiyor ve seviyor. Lütfen siz de abone olmayı, bildirimleri açıp yeni bilgilere ulaşmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Oğlum henüz çok video atmadı ama her gün sizler için yeni bilgiler vermeye tam gaz devam ediyor. Sizler de bu eğitim kanalım dışında teknoloji hakkında yeni bilgiler almak istiyorsanız eminim aranızda bilgi almak isteyenler çoktur. Kanalı takip etmeyi unutmayınız. Sizler bizim destek, destekçimiz olacaksınız. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum.